Hadis-i şerifin sonuna bak. İşte ey Huzeyfe, bunlar olduğunda, bu alametler olduğunda İslam'ın sadece ismi kalacak. Kaldı mı? Sadece ismi kaldı. Bak Filistin'i paramparça ettiler. Bütün herkes uyuyor. Lübnan'a geçti sıra. İran boş bombalar atıyor. Yalandan dümenden. Ya on var ya, içine yarım kilo barut koysam bari bir şeye değecek diyeceğim. Herif bildiğin 60 füze asfalta saplanmış. Patlamamış bile. Yalandan. Ne alemde Müslümanlar? Bugün herkes aman İsrail bize yaklaşmasın. Bak İslam'ın neyi kaldı arkadaşlar? Adı kaldı. Ya Allah aşkına Osmanlı'ya yapsınlar ya böyle bir şey. Bir mektupla dans yasaklatan nerede Kanuni? Bir mektupla bir tiyatroyu yasaklayan Sultan Abdülhamit Han Hazretleri nerede? Şimdi atıyoruz tutuyoruz. Kur'an kalplerden silinecek. Ancak görüntüsü kalacak. Okuyucular ve insanlar Kur'an okuyacaklar ama okudukları Kur'an buradan yukarı geçmeyecek. Amel yok. Hazreti Ömer radıyallahu anh Bakara suresini 8 senede ezberledi. Niye? Bir ayetle amel etmeden ötekine geçmiyordu. Peşine okudukları Kur'an'ın emirlerine uymayacaklar. Yasaklarından sakınmayacaklar. İşte ey Huzeyfe, bütün bunlar olduğunda Müslümanların mescitleri süslü ama cemaatin kalpleri imandan yoksun olacak. Şimdi yapılan camilere bak. Bilmem ne özel şuradan getirdik. Altın var. Ya bir cemaat yok be. Sabah namazında 3 kişi var be. Bana ne lan altın varaktan? Bana ne abi altın varaktan ya? Yok minberi bilmem ne bambu ağacından yapıldı. Bana ne abi ya? Tahtadan yap abi, odundan yap ya. Bidon koy abi, bidonun üstüne hutbe ver ya. Lan cemaat gelmekten sonra istediği kadar pahalı olsun be. Ne işe yaradı abi ya? Millet şimdi cami yarışında. Peşine alimler yeryüzünün en şerlileri olacaktır. Alimler yeryüzünün en şerlileri olacaktır. Fitneyi bu alimler başlatacaktır. Fitne neticede onlara dönecektir. Hayırlı insanlar ve hayır yok olup gidecektir. Allah Allah, mevzulara bak abi ya. Şerli insanlar şerri olduğu gibi kalacak. İşte bütün bunlar olunca Allah Celle Celaluhu insanların amellerini önemsiz sayacak. Yapılan ameller kabul olmayacak.
Amellerine itibar etmeyecek. Çünkü insanlar böyle bir dönemde sadece paraya dalacaklar. Sadece para peşinde koşacaklar. Öyle bir hale gelecekler ki en zenginler bile kendini fakir sayacak. Abi ya, hadis-i şerife bak, hizaya gel ya. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Bak, tek seferde okuyorum. İyi dinleyin. Bu 72 alamet çıktığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık İslam'ın adı kalacak ama öyle havada kalacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ey Huzeyfe, dünya tükenip gidiyor. Gün olacak. Sanki sen dünyada hiç yaşamamışsın gibi olacak. Sanki kıyamet yakınlaşmış gibidir. Dedim ki ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kıyametin yaklaştığının işaretleri nelerdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İyi dinleyin arkadaşlar. Ümmetim namazı terk ettiğinde, şehvetlerinin peşinden koştuklarında, ihanetler çoğaldığında, emanete riayet kaybolduğunda, su kaynakları azaldığında, ufuk tozlandığında, insanlar küfürleştiğinde, kanaat ortadan kalktığında, insanlardan iyi niyet kaybolduğunda, ağaçlar çok olsa da meyve vermediğinde, alım gücü azaldığında, sarsıcı rüzgarlar ve ters ilişkiler çoğaldığında, gereksiz yere yapılan yeminler çoğaldığında, geçim zorlaştığında, insanlar anne ve babalarına küfürleşerek karşılıklı şakalaştıklarında, haram yoldan para kazanma hırsı ve zina çoğaldığında, Allah Celle Celaluhu'nun verdiğine rıza azaldığında, sefihler idareci olduğunda, ihanet çoğalıp emanet kaybolduğunda, herkes kendi aklını ve yaptığı işini beğenip övmeye başladığında, her cahil ve boş adam cehaletiyle ön plana çıktığında, batıl olan şeyler gerçek, yalan ise doğru kabul edildiğinde, sağlıklı akıl sahibi olmak acizlik, şeytanca adım atmalar akıllılık, sapkınlık doğruluk, gerçeği açıklamak körlük, suskunluk aptallık, ilim sahibi olmak ise cahillik olarak kabul edildiğinde, Evlerin duvarları yükselip aşırı süslü hale geldiğinde, lüks ve yüksek binalar çoğaldığında, kalpler köreldiğinde, kötülük iyiliği mağlup ettiğinde, insanlardaki dünya tutkusu azgınlaştığında, ticari yollar çoğaldığında, tembellik yaygınlaştığında, vahşi hayvanların derileri lüksün göstergesi olarak kullanıldığında, dünya ahirete tercih edildiğinde, kalplerden merhamet duyguları çıktığında, fesat yaygınlaştığında, Allah Celle Celaluhu'nun kitabı oyuncak ve oyun aracı haline geldiğinde, işte ey Huzeyfe, bunlar olduğunda İslam'ın sadece adı kalacak. Kur'an kalplerden silinecek ancak görüntüsü kalacak. Okuyucular ve insanlar Kur'an okuyacaklar ama bu okudukları Kur'an onların boğazından öteye geçmeyecek. Okudukları Kur'an'ın emirlerini uygulamayacaklar. Yasaklarından sakınmayacaklar. İşte ey Huzeyfe, bütün bunlar olduğunda Müslümanların mescitleri süslü ama cemaatin kalpleri imandan yoksun olacak. Alimler yeryüzünün en şerli insanları olacak. Fitneyi bu alimler başlatacak. Fitne neticede onlara dönecek. Hayırlı insanlar ve hayırlar yok olacak. Şerli insanlar şerri olduğu gibi kalacak. İşte bütün bunlar olunca Allah Celle Celaluhu onların amellerini geçersiz sayacak, önemsiz sayacak, itibar etmeyecek. Çünkü böyle insanlar bu dönemde sadece paraya dalacaklar. Öyle bir hale gelecek ki zengin olan bile kendini fakir kabul edecek. Nebhani de geçiyor. Alametül yevmul kıyame. Vay arkadaş ya. Yaşandı, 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 yaşanıyor.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.